Neye niyet, neye kısmet sözü tam da bu durumlar için söylenmiş olabilir. Bazen kalkıp spor yapmak istersin ama takatin de yoktur ya. Yine de duramazsın da işte. Ortaya böyle görüntüler çıkar.
Mira, Rogelio, un intruso. Échalo fuera de aquí. Ahora mismo voy para allá.
Üç maymunu oynayanlar çok da ama bir de ölü taklidi yapanlar var. Nereden öğrendiler acaba?
Te ha tocado, hombre. ¿Cómo que no? Cuidado que este tío es peligroso, Paco. ¡Ah! ¡Ah! ¡Me ha hecho un esguince! ¡Ah! ¿Lo has visto? ¡Ahora sí! Rogelio. ¿Qué? ¿Tú estás seguro que estás preparado para formar parte de la patrulla de protección del territorio? ¡Ah!
Öyle bağırıp çağırmak seni güçlü kılmaz işte. Duruş, kararlılık ve sabır daha etkilidir. Paylaşmak çok önemli tabii ve bu küçükken öğretilmeli evet. Ama işte kimle neyi paylaşacağım ve hijyen de öğretilse iyi olacak gibi. Pandalar bu hayvanlar aleminin en zekileri olabilir. Neslimiz tükeniyor ayağına, hayatlarını yaşıyorlar. Baloncuklar demek ki her canlı üzerinde bir yakalama etkisi oluşturuyor. Yani bir iguana niye baloncuğu yakalamak istesin ki yoksa? Mimikler çok önemlidir. Her şeyi bakışlarınızla ya da dudaklarınızla bile anlatabilirsiniz. Kedi olsanız bile.